Merhabalar, hepiniz şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün şu an cumartesi günündeyiz ve abicim görev modu mu artık ne boksa onun sonuna geldim. Biliyorsunuz burada manyak şeyler çıkabiliyor. seksen küsür doksan yedi paketi var şu an elimde. Onu açacağım. Cumartesi hafta sonu ödülleri gibi bir şey düşünün. O yüzden maçı yaptım, sizi bekliyorum. Ki bana bu, yani ben Nirvana'ya ulaştım şu an etkinliğin. En azından ilk oyuncu havuzunda en iyileri çıkardığım için çok rahatım, böyle arkama yaslanıp keyfime bakacağım. Tabii sizin Instagram'dan gönderdiklerinize de yine bu videoda bakacağız. O yüzden bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şöyle hemen başlayalım. Yani yapma lan. Yapma lan. Bir kahraman vermen lazımdı, bu kadar giriş yaptım ya. Girona. Abicim o kadar lak lak yaptım. Karşılığında Alex Garcia, o bir de Walker verdi. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Oğlum ben bu kadar bu kadar lak lak yapmışken bana neden bu? Ha, adam satılmış. Kim satılmış? İki tane satılmış. Beş abi ucuz ucuz adamlar satılıyor ya. Vallahi ucuz ucuz adamlar. Abi biz Ronaldo'yu satamayacağız galiba. Ronaldo'yu zaten ben elli milyon almıştım. Yani şu an elli dört milyon seviyor. elli milyona mı almıştım lan ben bunu? Vallahi ben o seviyelerde diye hatırlıyorum. Bir daha düşmüştü, bir daha yükselmişti. Bir şeyler olmuştu. Yani doksan milyon para da yok ya. Param yok, pulum yok. Oyun takıldı. Ay Allah'ım ya. Aha geldi. Burada da doğru düzgün bir paket yokmuş. Ama alalım yine hepsini. Abi yıldız biletinin dandikliğine bakar mısın ya? Otur karşısında çay demle ya. üç yüz küsür lira para veriyorsun. Gomez'i mi veriyorsun en sonunda? Gerçekten doksan dörtlük Gomez mi veriyorsun? Hayda, adam doksan dörtlük Gomez veriyor. Oğlum kim alır lan bu yıldız biletini? Allah Allah, şaka gibi ya. Vallahi çok şaka ya. Neyse. Neyse biz işimize bakalım abi. Şimdi işimize bakalım. Şimdi bizim işimiz takas yapmak. Ama takas yaparken de yapamıyorum. Yapamıyorum. Neden? Çünkü oyuncum kalmadı. Oyuncum çok fazla yok elimde. Yani çok fazla oyuncum olmadığı için. Gerçi bu tarz oyuncular var. seksenin üstünde oyuncu yok bende. seksen beşlik falan yok. Yani bu tarz oyuncularım var. seksen beşin üstünde fazla oyuncum yok. O yüzden şöyle bir mağazada çok çok uzun zamandır çok çok uzun zamandır biriktirdiğim Division Rivals paketlerini açmak istiyorum. Şimdi şunları bir toplayayım da en azından oyuncu gelsin, anladın mı?
Gittik abi, hepsini harcadık. Ee, temel oyuncu yok be abi. Uymaz bana bu takas. Satılamaz takaslardan uzak duralım. Karma versiyon oyuncu beş paketine bakalım. Bak, bu bana uyabilir. Evet, bu bana uyar. Ben bu karma oyuncu beş takasını yapmak istiyorum. Yani bugün de şanslı günüm olduğuna inanıyorum. Yok abi, adamım yokmuş elimde ya. Olsa ha, düşükken var, yüksekken yok. O yüzden buna girmeyeceğim. beşe. üçe bakalım. üç olur. üç olur. Evet, üç olur. Birkaç tane üç yapalım ya. üç olur, üç olur. üç gayet mantıklı. Karma oyuncu üç gayet mantıklı ama oyuncu çıkarsa çok mantıklı. Oyuncu çıkmadı mı hiç mantığı falan kalmıyor. Ama bana çıkmıyor. Çıkıyor mu? Meo. Hadi be. seksen altı. Gerçi e, seksen beş ve üstüne seksen altıya seksen beşe ihtiyacım var. Elimde fazla bunlardan yok. Yani on altı tane verip bir tane ondan almak mantıklı mı? Ya abi siz Instagram'dan bana gönderiyorsunuz bunları. Dünyaları çıkarmışsınız abi. Yetmedi Galaxy'yi çıkarmışsınız. Şu karma oyuncu versiyonundan ben de bir şeyler çıkartayım be. Nah çıkartacaksın Şoti. Sen hiçbir şey çıkartamazsın oğlum buradan. Şoteciğim sen bir şey çıkaramazsın gibi duruyor lan. Bu iş böyle duruyor. Yani sen bu sanki olmayacak gibi ya. Sanki olacakmış gibi ama olmuyormuş gibi. Leverkusen seksen beş olur. seksen yedi pardon olur. Abi atıyorum seksene geldi mi bırakacağım. O yani oyuncum kalmadığı an bırakıyorum. Hadi be ya, hadi be ya. Olmadı. Bu işte bana hiç uymadı. Tamam bıraktım. Bıraktım. seksene geldi artık. Bıraktım. Bıraktım. Ama bunu bir deneyebilirim. Seni deneyebilirim. Senden bana düzgün bir şey çıkmasını isteyebilirim. Evet çıktı. Şu an çok güzel bir şey çıktı. Hiçbir şey çıkmamış oğlum. Neyse en azından bir verdik, iki çıktı. Ya şundan üç tane yapabiliyormuşuz. Bu da satılamıyormuş. Yok ya. Yok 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 ben kaçıyorum. Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı unutmayın ha. Şu mağaza kısmına bir gireyim. Şu division'larımı bir tutmuştum.
Bu ne ya? Burada beleş paket yok mu? En çok satan. Kardeş teşekkür ederiz be. En iyi etkinlikler. Kardeş çok teşekkür ederiz be. Vallahi çok teşekkür ederiz ama yani senin tekliflerin bize uygun değil be. Vallahi uygun değil be. Yani üç yüz on dokuz lira verip karşılığında hiçbir şey almak istemiyorum kardeş be. Teşekkür ederim yani. Teşekkür ederim. Teşekkür. Kahramanlar bileti. Şunu tutuyorum elimde. Oğlum bayağı varmış lan. Yani üç yüz desem. Şunları bir change yapayım. Ne oldu? Kalan içimde mi patladı? Hayır. Bir daha yüz diyelim. Tamam. Bunları çok güzel aldım. Ee, yirmi diyelim. Tamam. Bunu da aldım. Son şöyle bir beş tane daha aldım mı? Bak şu an burada e, yıldız biletinden gelen olay var ama bekleteceğim bunu biraz. üç yüz tane daha elli tane varmış. Yani biraz bekleteyim, belki bir sonraki etkinliğe şu an çok fazla ihtiyacım yok. Evet geldik. Division Rivals'a geldik. Kaç puanım var lan şoti? Abi adam gibi etkinlik de yok ki burada. on altı bin puan mı? Abi çok düşük bunlar ya. seksen dokuz. Abi çok düşükmüş bunlar ya. Çok düşükmüş ya. iki bin beş yüz cevheri bir alalım abi. Yani baktım genleri biraz düşük geldi. Yani sanki Division Rivals puanlarını harcamasam daha mantıklı gibi hissettim şu an. Ama söz vermişsem size şöyle bir beş tane bu paketi açacağım. Söz verdim artık. Yani başka bir şeye benzemez. beş tane açacağım. Ama doksan beş şu an çok eksik gibi geldi bana ya. Hadi be. Ulan dedim tepki mepki vermeyeyim. Belki şey çıkar dedim. Messi ama olmadı. Yok abi şöyle beni cezbedecek bir şey yok burada ya. Yok vallahi yok. Ya Division Rivals'ın acilen güncellenmesi lazım. Endo! Baba Fingo! üç.
Yok. Ledesma. dört. dört. Baş. Evet. bin beş yüz puanı iki bin beş yüz harcadık boşuna. Evet. Babayı alarak babayı alarak sizden gelenlere geçelim. Yok abi, hiçbir şey çıkmadı be. Ya çok hoşuma gitmedi. Hemen sizden gelenlere bir bakalım. Sizde ne çıkacak? Ne çıkmış ya da. Evet dostlar, şimdi geldik Instagram'da sizden gelenlere. Bu arada bana direkt videoyu gönderemiyorsunuz. Öncelikle benim size bana mesaj yazmanızı kabul etmem lazım. Mesela şimdi Lidler örneğindeki gibi abi tek takasta çıktı diyor. Ben sizin mesajınızı kabul ettikten sonra bana gönderebilirsiniz. Bu arada Instagram şotigame dört ya da Mustafa Mehmet Başkurt diye aratabilirsiniz. Profildeki tip de bu. Aynı YouTube kanalındaki tip gibi. Buradan yapabilirsiniz. Buradaki real videolarımızı da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. O zaman başlayalım yine. Buğra Boran'la başlıyoruz. Hayırlı akşamlar Şoti demiş. Eyvallah. Evet, Beşiktaş'ın kadrosunu göster. Ya Beşiktaş'mış abi. O da bizim gibi Beşiktaş'tan. Bakalım yarın derbide ne olacak? Evet, şu an kadrosu çok şeyli değil. Van çok iyi ya. Kırmızı yapınca diyor Van Persie kırmızı yapmış. Kırmızı yapınca da Van Persie uçuşa geçmiş. Oo oğlum kadrosu herifin resmen, oğlum Buğra kadron resmen evrim geçirmiş ya. Evolution yapmışsın. Acayip bir şey olmuş. Ya şu kadrodan bu kadroya benim kadromdan daha iyi olmuş ya. Helal olsun vallahi. Ama tabii bunlar hiçbiri bizim konumuz değil. <laughs> Kahraman paketini merak ediyorum Buğra'nın. Bakalım Buğra'nın kahraman paketinden ne çıkmış? Totti. De Bruyne deme bana. Vallahi ne diyeyim arkadaşlar. Darısı bir De Bruyne benim başıma ya. Çok iyi olur ha. Stats geri dönmüş adam abi. Abi takasa gelen seksen yedi ve doksan yediyi yaptım. İki kere mi yaptın lan? Vallahi yapmış. doksan üç doksan dört takasını yapmış. Ben bile maçam yemedi bu takası yapmaya. Ama aslında yapabilirim. Terim Stats sana düzgün bir şey gelirse ben de bunu yapmak için mücadele edebilirim. Stoper mi? Leverkusen ama para etmeyecektir. doksan dört Tospa. Tospa. Beyler sence Stats'a çıkan bu Tospa iyi mi? Bilmiyorum. Bir daha yapıyor. üç limiti var mesela. İkincisini yapıyor. İlkinde doksan dörtlük Tospa zaten yüksek, doksan üç doksan dört en yüksek seviyeyi almış.
Yine mi Tospa? Yok lan. Mane. doksan üçlük Mane. Sanki Tospa daha iyiydi be stats. Ama bence ikisi de güzel. Hiç yoktan iyi. Hasan seksen ne yapmış? Oha. Abi kahramanlar etkinliğinden seksen artıdan Brezilya'dan çıktı. Yok artık be. Vay mı? Az. Azerbaycanlı bir arkadaşım. Buradan Azerbaycan'dan izleyenlere hepsine böyle el sallayalım. Kucak dolusu selamları yollayalım. Merhaba. Videoyu izledim. Tüm kişilerin paketlerine baktınız ama ben kaldım. Diğer videoda da bakabilir misiniz dedi. Evet, şu an senin videon. Adam Ruben Dias'ı çıkarmış. Abi info. Info verdin ya. Ne çıkacağını biliyoruz. Ruben Dias'ı çıkarmış. Yalnız güzel kart. Tebrik ederim seni. Kalbimi de attım. Sen de like'ını at. Şimdi Emin'in şovu var. Emin resmen şov yapmış. Abi lütfen benim kadroma bak. Aslında ben bu kadro bakmayı daha sonradan yapmak istiyordum da. Yani o yüzden kadrolara bakmayacağım. Bilginiz olsun. Yamuksa izleyemem. Başım dünya düzeldi. doksan üç doksan yedi takası. Al abi ortaya. Al abi ortaya. Bu takas çok kıymetli bir takas. Bu kahraman oyuncusu çok kıymetli. Ama bizim kardeşimize ne geldi? Donan doksan sekiz, doksan beş. doksan beş, doksan beş. Bence fena değil abi. Gerçekten fena değil ya. Yetmedi diyor. Bir daha yapıyorum diyor. Tamam, bir daha yap. Donahan'dan sonra bir daha yapıyor. Donahan mıydı? Donahan mı? Neydi lan? Nasıl bir isim lan o? Bir daha geliyor. Acaba ne geliyor? Hadi be. doksan üçlük adam ya. Bana da bu gelmişti ikinci hesaba. Mastoy. Hadi be. Yine kadroyu göstermiş. Donahan'ı eklemiş. Yalnız Gullit'i orada görmedim deme. Karma oyuncu versiyondan da Kroos çıkmış. Tebrik ederiz. Emin. Teşekkür de ederiz. Çağan Tuna'nın fotoğrafına bak. Oha. Cahil Cahil Okaça. Helal olsun. Adamı seviyorum ya. Gene iyi değil de adam iyi. bin üç yüz Şoti. beş kaz antrenman yap paketinden ne çıktı inanamıyorum diyor. Martinez'i çıkarmış. Ya bedava harbi beleşten harbi bedavadan kral çıkarmışsın be. Tebrik ederim. Abi Klon Snomer bir X acayip bir ismi var. Ee, paketleri göndermiş ama infoları vermiş. O yüzden info verdiği için sonuna kadar bakamayacağım. Zaten Kimi çıkarmış? Abi birinden Gattuso'yu çıkarmış. Birinden de kravatı çıkarmış. Sonra da çok ufak abi video koyarsan videoyu alır mısın? Aldık ama resimleri daha böyle büyük atarsan mutlu oluruz. Günaydın. Gerçi şu an siz beşte izliyorsunuz. Tünaydın diyelim. Bekir göndermiş. Bekir çok ufak, ben ne çıktığını göremedim. Hemen paket açılımına geçelim Bekir'in. Haaland mı? Fake o. Aa, vallahi Haaland. doksan ikilik Haaland ama. Keşke daha iyi bir Haaland çıksaymış ya. doksan ikilik Haaland nedir be abi? Vay be. Manyak bir paket çıkarmışsın Bekir be. Manyak bir oyuncu be. Helal olsun be. Like atanların hepsine bunlardan çıksın inşallah. Hadi. Hadi. Samet seksen yedi paketinden doksan yedi takasından Kim Min-jae'ni çıkarmış. Helal olsun kanka. Poyraz abi cevap verir misin? Sevilmiyor. Yalnız Poyraz attığım videoyu videoda da izleyeceksin. Şimdi gözükmüyor kanka. Gözükmüyor. Şöyle bir yazayım. Lütfen formatı değiştirip tekrar at. Arkadaşlar beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Videomuza like atmayı, bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.